Abi diyor akşam saat yedi olmuş, izinli günümdeyim diyor. İş yerinden müdürüm arayarak bana acil gelmemi söylüyor diyor. Ama ben de kendisine programım olduğunu ve gelemeyeceğimi söylediğimde de akabinde hemen beni şu şekilde tehdit ediyor. Diyor ki gelmezsen işte önümüzdeki hafta iznini iptal ederim. Yok işte eksi iki tip puan cezası yersin. Bilmem ne falan filan diyor. Şimdi iki tane soru var abi diyor. Bu bir mobbing midir diyor. Ve gerçekten diyor müdürümün benim tipimi işte haftalık iznimi kesme lüksü var mı diyor. Kardeşim biz eskiden izinli günümüzde bizi iş yerinden arayıp çağırmasınlar diye telefonlarımızı full gün boyunca kapalı tutardık. <laughs> Bu bir tüyo olsun size. İkincisi müdüre sıra gelirse müdürün böyle bir lüksü yok. Şöyle bir lüksü olabilirdi. Bir gün öncesinden sana hani izne çıkmadan bir gün öncesinden sana deseydi ki kardeşim ertesi gün seni çağırabilirim, yoğunluk yaşarsak telefonun açık olsun ve müsait olursan lütfen gelir misin gibi sana bir uyarıda bulunmuş olsaydı, teklifte bulunmuş olsaydı okeydi. Ama şimdi kalkıp sana sürpriz yapamaz.